Tamam işareti geliyor ve başkentte mücadele başlıyor James'in vuruşuyla. Aksel topun başında şimdi köşe vuruşunda Aksel yaptı ortasını. Bir kafa Emre Koyuncu. Bir kafa Emre Koyuncu. Greçişkin yaptı ortasını Greçişkin. Sekti bu top. Bir vuruş dışarıya gitti. Gole bir kez daha yaklaşıyor Gençler Birliği. Şimdi işaret geldi. Muhammed Demirci yaptı ortasını. Muhammed bir kafa dışarıya gitti İbrahim. Sisse. Sisse kaleyi karşısına almaya çalıştı. Sisse. Sisse'nin vuruşu dışarıya gitti. Topun başında Metehan Mert uzun gönderdi ileriye. Sisse araya giriyor. James'e doğru. James'in kontrolü. James gitmeye çalışırken yerde kaldı. Bir faul beklentisi. O düdük geldi. Serbest vuruş kararı geliyor ve kırmızı kart. Kırmızı kart Metehan Mert. Metehan Mert kırmızı kart. Bariz gol şansı düşüncesi Ömer Faruk Tursay'dan. Metehan doğrudan kırmızı kart görüyor. Muhammed Demirci'nin vuruşu yanağlarda kaldı. Gökhan Akkan ters tarafa yerden gönderdi Gökhan. Bilal topla buluşuyor şimdi. Bilal Başacıkoğlu. Arda Tuzcu karşısında Mehmet Coşkun indirdi. Mehmet yaptı ortasını. Bir vuruş, top ağlarda gol. Tuzlaspor öne geçiyor Gençler Birliği deplasmanında Yahya attı. Öne geçiyor Tuzlaspor Abdullah Yahya. yetmiş birinci dakikada Gençler Birliği deplasmanında Tuzlaspor golü buluyor. Belyaev. Belyaev. Açtı oyunu Serdar Can. Serdar Can kurtuldu iki kişiden. Devamında yerde kaldı Serdar Can. Faul, sarı kart. Bir sarı kart daha geliyor. seksen sekizinci dakika Sisse. Greçişkin yaptı ortasını uzak direğe doğru. Bir kafa ve gol! Mert Kula çıktı savunmadan vurdu kafayı, gol geldi. Gökhan Gül'ün golü, Gençler Birliği bir biri buluyor. Hem Mert hem Gökhan ilerideler. seksen dokuzuncu dakika Gençler Birliği bir, Tuzlaspor bir. Sisse sağ tarafa Yahaya. Yahaya yaptı ortasını kale sahasına doğru, bir kafa ve gol! doksan altı altı James attı. James attı, Tuzlaspor bir kez daha öne geçiyor. Bomboş kaldı, vurdu kafayı. Maç bitti, Tuzlaspor kazandı.